Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu mandibular anestezi olacak. Mandibular anestezi yaparken nelere dikkat etmeliyiz ve e, bu tekniği nasıl uyguluyorum, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Hemen unutmadan hatırlatayım arkadaşlar. E, kanala abone olmayı unutmayın ve muhakkak beğen butonuna tıklayın. E, Tekrar şunu hatırlatmak isterim. Buradaki anlattığım teknikler tamamen bana özgü. Yani tek bir teknik yok. Siz kendinize özgü uyarlayabilirsiniz ve yeni teknik kullanabilirsiniz. Farklı teknikler kullanabilirsiniz. Çünkü mandibular anestezide de olduğu gibi tek bir doğru yok. Burada hastaya göre değişebilir, hekime göre değişebilir. Ee, sadece bu videoya bağlı kalmayın ama bir miktar bakış açınızı değiştirirsem de e, ne mutlu bana. E, şimdi mandibular anestezi hangi e, durumlarda kullanıyoruz? Alt çene, mandibular anestezi bildiğiniz gibi e, mandibular sinir alt çeneyi e, innerve eden sinir. E, o yüzden alt çene dişlerini uyuşturmak istediğimiz zaman ve ön bölgede değilse arka bölgede ise arka bölgedeki anestezi, infiltratif anestezi kemik çok kompakt olduğu için kökün ucundan dişlere ulaşılamıyor. Yani beş numara, altı numara, yedi numara ve sekiz numaralı dişleri infiltratif anesteziyle uyuşturamıyoruz. İnfiltratif anestezi neydi? İnfiltratif anestezi kökün ucuna sadece şuraya yapılan bir tane diş olduğunu düşünelim. Kökün ucuna anestezi yaparsak ya da yandaki dişe yaparsak buna infiltratif deniyor. Mandibular anestezi lejyoner anestezi olarak gidiyor. Büyük bir anestezi demek oluyor. Lejyoner anestezi kökün ucuna değil, kafa çiftinden çıktıktan sonra mandibular sinirin en başına yaparak bütün devam ettiği yer boyunca bütün hepsinin uyuşturulmasını sağlıyor. Yani buradan iletimi kesiyoruz ve o iletim boyunca nereye gidiyorsa bütün dişleri ve e, onun innerve ettiği bölgeleri uyuşturmuş oluyoruz. Yani alt çenede kullanıyoruz ve e, posterior dişlerde genellikle kullanıyoruz. Ama anterior dişte de kullanabilirsiniz. Daha çok anterior dişler için infiltratif anestezi, yani kökün ucuna yaptığımız anestezileri tercih edebiliyoruz. Oraları çünkü bu küçük anestezilerle uyuşturabiliyoruz. E, mandibular anestezi e, infiltratif anesteziye göre bir miktar daha zor bir yöntemdir. E, bu zorluğun nedeni anesteziyi yapabilmek için e, buradaki ramus bölgesinin arkasına ağız içerisinden yaklaşık diş etine girdikten sonra iki iki buçuk e, santimetre ilerleyerek hayali bir noktaya anesteziyi yapmaktan geçer. Ama infiltratif anestezi öyle değil. Kökün ucuna hemen yaparsınız ve uyuşur. O yüzden bu teknikte e, çok fazla tekrar etmek gerekiyor ve e, her tekrarda birazcık daha kendimizi geliştirmek gerekiyor. E, mandibular anestezi e, Anlatacak olursak bir model üzerinde isterseniz değerlendirelim. Daha sonra bununla ilgili bir video koyacağız ve video koyduktan sonra da bir hasta üzerinde bir video olacak. Video koyduktan sonra da tekrardan o video üzerinde e, konuşacağız arkadaşlar. Şimdi hemen model üzerinde mandibular anestezi nasıl yapıyor bununla ilgili bilgi vereyim. Buyurun böyle yaklaşalım. Evet. Şimdi bu bir çene modeli arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz mavi bir çubuk var. Bu mandibular sinirinin yukarıdan gelip aşağıya doğru yaklaşalım iyicene. Evet. Şimdi buradaki yukarıdan sinirin gelip geldikten sonra mandibulanın içerisine buradan giriyor. Girdikten sonra içeride ilerliyor. Burada kemik içinde ilerliyor. Kemik içinde ilerledikten sonra devam ediyor içeriden. Buradan devam ediyor, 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 ediyor. Daha sonra buradan foramen mentale'den şuradan çıkıyor. Buradan dışarı çıkıyor. Yani burada tamamen içeride ilerliyor. Daha sonra buradan çıkıp ön tarafa dağılıyor. Peki biz bunu uygularken nereye anestezi yapıyoruz? Tam olarak buraya anestezi yapıyoruz. Tam girmeden önceki deliğin hemen üstüne. Bakın şurada hayali bir delik çizdim. Bakın şurada kurşun kalemle göstermem gerekirse. Şurada yuvarlak bir çizgi var. Buradan girdiğini düşünüyoruz içeriye. Şimdi biz tam olarak anesteziyi buraya vermemiz gerekiyor. Fakat şimdi hastamız ağzını açtığı zaman, şöyle karşıdan baktığımızda hastamız ağzını açtığı zaman bizim buraya ulaşabilmemiz için düz bir şekilde değil, hafif açılı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Burada yapacağımız teknik şu arkadaşlar. Hastanın ağız köşesi, bir burada bir burada ağız köşesi var. İki tane ağız köşesi var. Bu taraftaki siniri uyuşturmak için karşı ağız köşesinden kırk beş dereceye yakın bir açıyla girmek lazım. Diğer taraftakini uyuştururken yine çapraz bir şekilde diğer ağız köşesinden ilerlemek gerekiyor. Fakat biz tabi burada açık görüyoruz ama burada normalde diş eti var. Tam olarak şurada diş eti var. Şimdi buradan sonrası iğne içeri giriyor ve içeride ilerliyor. Yani şöyle yandan gösterecek olursam burada diş eti var. Diş etinin içerisine giriyoruz ve içeride hayali bir şekilde ilerliyoruz. Yani bu iğnenin ucu buraya da gidebilir, buraya da gidebilir, buraya da gidebilir. Yani siz iğneyi hareket ettirdiğiniz yöne doğru bu devam edecektir. Peki biz burada doğru yerde olduğumuzu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bunun tekniği şu. Buradaki ramus mandibula, yani şu yukarı doğru çıkan büyük parça ile corpus mandibula aşağıdaki parçanın Birleştiği köşe noktasına parmağımızı bastırdığımız zaman tam bu parmağın hizasında kalacaktır. Yaklaşık olarak bu foramen, e, buradaki sinirin girdiği foramen. Şimdi bunu bastırdıktan sonra bunu hastanın ağız içerisinde gene videoda da göreceksiniz. Bastırdıktan sonra bu köşeyi yukarı aşağı yaparak hissedebilirsiniz. Yukarı çıktığını ve aşağı düz döndüğünü. Tam onun köşesini tuttuktan sonra yaklaşık bir santim ön taraftan içeri girme söz konusu. Çok fazla hemen parmağımızın ucundan girersek, hemen iğnenin ucunu açalım. Parmağımızı koyduğumuz yerin, yaklaşalım iyicene, yukarıdan birazcık tutalım. Hemen parmağımızın ucundan girersek buradaki kemiğe temas edebiliriz. O yüzden birazcık geriden girmemiz gerekecek. Çünkü gideceğimiz hatın sonunda mandibular siniri göreceğiz. Girdikten sonra hemen bir temas alırsak burada sinirin şuradaki deliğin hemen önünde lingula of mandibula dediğimiz bir çıkıntı var. Bu erken temasa neden oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Erken temas varsa birazcık yana doğru çevirip ilerleyip daha sonra gene açı verip gene kemik teması almamız gerekiyor. Bizim burada e, en önemli dikkat edeceğimiz konu kemik teması almak arkadaşlar. Kemik temasını aldıktan sonra bilin ki ramus mandibulanın arkasındasınız ve bölgeye çok yakınsınız. He, birazcık yukarıya doğru açılandırıp daha tepeden de uyuşturabilirsiniz. Ama aşağıya doğru indiğiniz zaman forameni kaçırabilirsiniz. O yüzden çok fazla alt kısma ilerlememiz gerekiyor. Şimdi peki biz burada parmağımızı koyduk. Erken teması geçtik, ilerledik. Burada lingula mandibulayı da geçtik, ilerledik ve kemik teması aldık. Buraya mı bırakıyoruz? Hayır, buraya bırakmıyoruz. Çünkü buraya bırakırsak, şöyle tepeden de gösterebilirim, şöyle aşağıdan da gösterelim. Buraya bırakırsak burada anestezi solüsyonu arkaya kaçabilir, aşağı kaçabilir. Bizim aslında bırakmamız gereken yer biraz daha gerisi. Yani kemik teması aldıktan sonra bir miktar geriye çekiyoruz ve tam olarak sinirin yanına gelmiş oluyoruz. Sinirin yanına geldikten sonra aspirasyon yapıyoruz. Sonra e, kan gelmediyse eğer anesteziyi bırakabiliyoruz. Kan geldiyse ne oluyor? Arkadaşlar kan geldiyse şu demek oluyor. Biz bu damar sinir paketin içerisine girip buradan damardan kan da çekebiliriz. Kan çektiğimiz zaman biz anesteziyi verdiğimizde damarın içerisine bütün anesteziyi verebiliriz. Ee, bu da çok istediğimiz bir durum değil. Aynı zamanda anestezimiz boşa gidecek. Ee, tutmayacak. Tekrar bir anestezi yapmak zorunda kalacağız. Hastalarda e, neden anestezi tutmama durumu söz konusu olabiliyor böyle bir şey. E, yani mandibular anestezi iki üç defa yapılması çok normal. Çünkü hiç görünmeyen hayali bir yere yapıyoruz. O yüzden bazı zamanlarda iki üç, bazı zamanlarda dört beş tane bile yaptığımız olabiliyor. Bunun nedeni herkesin siniri buradan geçmiyor arkadaşlar. Anatomik farklılıklar çok farklı olabiliyor. Kimisinin siniri buradan geçiyor, arkadan dönüyor böyle. Kimisi yukarıdan geliyor, bu şekilde dönüyor. Kimisi çok yüzeysel gidiyor. Kimisi böyle yukarıdan şişkin geliyor. Yani sen istediğin kadar aslında sen içeride bunun yerini bulmaya çalışıyorsun. Bu da zamanla olabilecek bir şey. Yani diş etine girdikten sonra içeride ilerlerken sanki iğnenin ucunda kamera var da biz ilerliyormuşuz gibi bir hissiyata kapılıyorsun artık bir müddet sonra. Ama başlarda bu biraz daha ezbere oluyor. Ama bu dediğim gibi yaptıkça ilerleyen bir durum, gelişen bir durum. Birazcık geri çektik kemik temasından sonra. Aspirasyon yaptık. Aspirasyon demek e, anesteziyi geriye çekmek. Yani buradan içeriye doğru böyle bir çekim yapmak. Eğer burada bir kan gelmiyorsa solüsyonu buraya bırakıyorum. Ama benim yaptığım teknik birazcık bıraktıktan sonra aynı zamanda geriye çekerken solüsyonu bırakma. Geriye çekerken yani şu bölgeye tamamen solüsyon girsin diye anesteziyi geriye çekerken ben solüsyonu bırakmaya devam ediyorum. Bu bölgenin tamamen uyuşması ve sinire temas etmesi için e, anesteziyi buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Burada şu olabiliyor. Bunu hemen e, vurgulamak istiyorum. İçeriye girdikten sonra eğer sinire bir temas söz konusuysa yaklaşalım iyicene. Buraya sinire temas ettiğimiz anda sinir hattı boyunca dişler ve yanak kısmında bir elektrik çarpması hissiyatı olabiliyor. Bunun nedeni bu sinirin iletimini tetikliyoruz arkadaşlar. Bu siniri dokunduğumuz anda bunun dokunup dokunmadığımızı göremeyiz. Bu içeride bir yer. O yüzden e, buna dokunduğumuz anda bilin ki doğru yerdesiniz ama e, bu hastada bir rahatsızlık uyandırıyor. E, bazen e, sinirleri uyardığı için hastada biraz tedirginlik olabiliyor. Ama ufak bir e, hastada irkilme olması normal ve anestezi hemen tutuyor böyle bir durumda. Ama çok önemli bir e, semptom değil, kendiliğinden geçecektir o elektrik çarpma hissiyatı. Çok anlık bir şey oluyor zaten, endişelenecek bir şey yok. E, ama yan etkisi olarak hızlı bir şekilde anestezi tutuyor ve e, hemen uyuşuyor. Bir yaklaşık bir iki dakika içerisinde hemen uyuşuyor. E, burada e, sinire temas etme sırasında böyle bir komplikasyon olabiliyor. Peki biz burada Çapraz girdik, siniri geçtik, kemik temasını da aldığımızı zannettik, arkaya anesteziyi verdik. Ne olur? Arkadaşlar, ramusun arkasına fazla ilerler ve buraya anesteziyi verirsek burada fasiyel sinir geçiyor ve göz altına. Hemen şöyle göstereyim. Bana döndürebilir misin? Hemen bana döndürebilir misin? Ramusun hemen arkasında şurada fasiyel sinir geçiyor ve burada göz altına dallanma yapıyor. Yani dışarıdaki şuradaki deriyi ve kası e, uyarıyor. E, bu şekilde ramusun arkasına kaçan solüsyonlarda e, göz altında e, kapakta bir hareketsizlik, hastanın yanak ve mimik kaslarında gülme sırasında hareketsizlik oluyor ama hiç endişelenecek bir şey yok. Bu tamamen geçici, anestezisinin etkisi geçtikten sonra bu geçecek. Fakat hastalarımıza muhakkak böyle bir durum oldu. Ee, eve gittiğiniz zaman hareketsizlik hissedebilirsiniz ama bu tamamen geçici, endişelenmeyin diyebilirsiniz hastalara. Ee, bununla ilgili de böyle bir bilgi vereyim. Hemen yaklaşalım tekrardan. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Daha sonra hemen bir e, videoya geçiyoruz. Canlı hasta videosuna geçiyoruz. E, hastanın e, ağız köşesinden çapraz girdik, ilerledik. Parmağımızı önce koymuştuk. bir santim, şöyle bir santim yan tarafından çaprazdan içeriye giriyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Kemik temasını alıyoruz ama erken kemik temasını burada ve burada almadığımıza dikkat etmeliyiz. Daha sonra erken temas aldıksak birazcık açıyoruz, ilerleyip tekrar dönüyoruz ve normal temasımızı aldıktan sonra geri çekiyoruz bir miktar. Aspirasyon yapıyoruz. Daha sonra aspirasyonda kanama gelmediği zaman solüsyonu veriyoruz. İsterseniz geri çekerken de solüsyonu bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu bölge tamamen uyuşacaktır. Şimdi hep beraber videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, teorikte de anlattığım gibi ramus mandibula ile corpus mandibula arasındaki o dönüşe baş parmağımızı e, yerleştirdikten sonra bunu kontrol etmek için hafifçe kapattırabiliriz. Kapatalım yavaşça. Evet, tam olarak şu anda parmağım köşede. Açalım tekrardan. Büyük açıyoruz. Evet, şu anda köşede olduğunu e, hissediyorum. E, bu noktayı bulduktan sonra hemen önünde lingula of mandibula var. Onun arkasından mandibular sinir hemen arkasından geçiyor. Eğer parmağıma çok yakın bir giriş yaparsam o zaman öndeki bu e, lingula çıkıntısına takılabilirim. O yüzden biraz daha arkadan girmem gerekiyor ve yaklaşık iki santim, iki buçuk santim ilerlemem gerekiyor böyle bir durumda. Şimdi açalım. Parmağı yerleştirdikten sonra ağzımızı maksimum açtırıyoruz. Maksimum açtıktan sonra diğer ağız köşesinden, yani şu e, dudağın bu köşesinden açalım, kocaman açalım. Çapraz bir şekilde Giriyoruz ve ilerliyoruz. İlerliyoruz ta ki açalım, ramus mandibulaya temas edene kadar. Şu anda temasımız gerçekleşti. Biraz geriye doğru çıkıyoruz. Aspirasyon yapıyoruz. Daha sonra yavaşça anesteziyi bırakıyoruz. Şu anda tam olarak mandibular kanalın önündeyim. İlerlerken hastada çok hafif bir irkilme oldu. Bunun nedeni e, sinire e, iğnenin ucunun temas etmesi. Yani tam olarak doğru yerde olduğumuzu e, bulmuş olduk. Bu sırada hafifçe geriye doğru çekerek anesteziyi verirseniz o bölgede geniş bir alana anestezi yaymış oluruz. Şu anda geriye doğru biraz çekerek verdim ve bitti. Bittikten sonra çıkartıyoruz. Kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, videoda da izlemiş olduğunuz gibi hastamıza e, mandibular anestezi yaparken sinire çok hafif bir temas söz konusu oldu. Böyle olduğu zaman hafif bir irkilme oluyor hastada. E, ama çok hızlı bir şekilde anestezimiz tutmuş oluyor. E, çok ufak bir şey daha hatırlatmak isterim. E, burada bazı durumlarda bir türlü kemik teması alamadığımız, mandibulanın çok farklı pozisyonlarda kaldığı durumlarda yaklaşık olarak e, iğnenin ucunu belli bir yere kadar götürüp tahmini olarak o bölgeye bırakma tekniği de var. Bunu çok az kullansam da yapıyorum. Bu da yaklaşık olarak şöyle yaklaşırsanız hemen göstereyim.
E, bu dört santimlik bir iğne ucu. Yani şuranın boyutu dört santim. E, burada yaklaşık olarak bizim gittiğimiz iki buçuk üç santimetreye yakın bir iğne ucunu kullanıyoruz. Parmağı koyduktan sonra diş etinin içine girip ilerleyince dört santimlik enjektör ucunun bitim noktası genelde yedi numaranın distaline denk geliyor. Mesela şurası yedi numaranın bittiği yer olsun. Bunun distal kısmı burası ise eğer, bunu ilerlediğimiz zaman yedi numaranın distali buraya denk geliyor. Diş etinin içerisinde de yaklaşık şu kadar, tepeden gösterir misin? Yaklaşık şu kadar ilerlemiş oluyoruz. Diş etinin içerisinde görünmeyen kısım ve bunun ucu da yedi numaranın distaline yaklaşık olarak geldiğinde aslında standart bir e, mandibular sinirin olduğu bölgeye gelmiş oluyoruz. Daha fazla ilerlediğimizde arkadaki fasiyel siniri uyuşturabiliriz. Daha erken yaptığımızda ne oluyor? Genelde şu oluyor arkadaşlar. Erken yapıldığı zaman, çok ileri gidilmeden yapıldığı zaman e, parmağımızı koyduğumuz bölgede bir şişlik oluyor. Çünkü diş etinin arasına vermiş oluyoruz. Bir sonraki anesteziyi yaptığınızda parmağı koyduğunuz zaman bir şişlik hissedeceksiniz. Biraz öne yaptığınızı anlamış e, olacaksınız. Hemen biraz daha arkaya ilerleyip arkaya anesteziyi bırakabiliriz.
Evet arkadaşlar, mandibular anestezi konusunda dikkat edeceğimiz noktalar bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.